Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük rutinimi çekeceğim. Bugün günlük rutinimi çekerken evimde ne yaşadığımı, ne yaptığımı göreceğim. Yani sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar başlayalım günlük rutinimizi çekmeye. Arkadaşlar ilk uyandığımda üstümü giyinirim. Ondan sonra hadi başlayalım. Büşra, Büşra hadi uyansana. Ya ne oldu yine? Hiç uyanmak istemiyorum. Büşra hadi aşağı ineceğiz şimdi. Bugün ne? Cumartesi. Ha, tamam o zaman hadi inelim aşağı. Hadi Büşra. Tamam odadan çık, geliyorum bir saate. Tamam. Şunu giyeceğim. Tamam geldim. Tamam geldim. Ay, ne yapıyorsun sen burada? Ay Fatoş abla ne yapıyorsun sen burada? Ay çocuklar ben sizi uyandırmaya gelecektim. Uyanmışsınız zaten. Hadi gelin aşağı inelim. Olur. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Yani birinci kata iniyoruz arkadaşlar. Biz bir villada kalıyoruz. O yüzden birinci kata iniyoruz. İndik arkadaşlar. Hadi Melisa gelsene. Tamam geldim. Fatoş abla kahvaltı hazır mı? Daha kızlar hazırlamadık daha. Hadi siz oturun biz hazırlayalım. Fatma abla nerede? O mu? Şurada oturuyor. Hı. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hiç. Şimdi yemek şey yapacağım. Yemek bulacağım arkadaşlar şuradan. Ne yapsak ki bugün? Yumurta çıkaralım. Yani bugün arkadaşlar yumurta yapalım. Tava almayı unutmuşuz bakın. Yani tesadüf oldu. Şimdi arkadaşlar tava aldık. Hadi tava yerine tencere almışız artık. Yani kafaya bak. Aynen. Arkadaşlar şimdi her şeyimizi hazırladık. Fatma teyzeciğim bize bir yumurta kırsan yeter ya. İki tane mi çocuklar? Aynen Fatma teyze iki tane yeter bize. Bir dakika şu dolabı koyalım. Azıcık pişsin. Aferin. Arkadaşlar yumurtalar kaçıyor.
Aynen. Biz yukarı çık. Yani biz şimdi hazırlanalım. Okula gidelim. Tamam çocuklar. Ama bugün cumartesi değil mi? Aa, aynen, bugün cumartesiydi. Kafamdan çıktı. Aynen ya. O zaman biz hazırlanıp alışverişe gidelim. Tamam gidin. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi yukarı çıkın isterseniz. Hadi kızlar yemeklerini yediler. Ama çocuklar dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Tamam. Arkadaşlar genellikle bizim günlük rutinimiz böyle geçiyor. Rutin yani. İşte. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Aynen. Yukarı çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bayağı bir uzun sürüyor. Şimdi indik. Çıktık yani. O zaman odalarda güzel kıyafetler giyelim. Yani sen böyle gidecek halin yok değil mi? Aynen yok. Arkadaşlar eğer 100 beğeni gelirse slime challenge videosu çekeceğiz. Şunu giyecek misin? Şunu giyeyim ben. Yeni kıyafetimi giyeceğim. Ama haplarımı içmeyi unuttum. Çünkü bende bir hastalık olduğu için. Bakalım arkadaşlar. Gidelim. Büşra'cığım. Melisa hazırlandın mı? Hazırlandım. Büşra sen? Daha hazırlanamadım. Ne giysem? Şunu giyeyim değil mi? Aynen. Ne giyeceğine bağlı kızım. Aa, güzel bu. Bunu giy aslında sen. Sana yakışır. Aynen. Yakışır. Arkadaşlar şimdi nereye gidelim? Luna Park'a gidelim. Aynen. Kredi kartını al istersen. Ben mi alayım sen mi alırsın? Bu sefer benden olsun. Mesajım geldi. Ama bakmayacağım. Bakalım. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar çıktık evden. Genellikle Luna Park'a gidiyoruz. Bazen de alışverişe gidiyoruz. Yani arkadaşlar şimdi ben Luna Park'a gideceğim. Gitmek istiyorum. Aynen. Şimdi çıktık.
Luna Park'ın oraya geleceğiz şimdi. Gel. Birinciye mi ikinciye mi yoksa üçüncüye mi arkadaşlar? Biz ortadakine gidelim. Aynen. Ortadakine gidelim arkadaşlar. Yani ikinciye gidelim arkadaşlar. İkincide tren falan bineceğiz. Ondan sonra mısır falan alacağız. Ondan sonra sinemaya gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler yaşayacağız. Şunun açılmasını bekliyoruz. Oh, çok eğlenceli. Aynen. Hadi gel. Acaba para veriyor muyuz? Bilmiyorum. Aynen veriyoruz galiba. Boyumuzu ölçebilir miyiz efendim? Ay, boyunuzu ölçebilir miyiz efendim? Tabii ki de. Aynen efendim. Sizinki de mi aynı boy? Aynen, benimki de aynı boy. Geçin o zaman. Kredi kartı geçiyor musunuz? Buyurun, geçeyim ben. Geçtim. Ay, kanka yanıma bineyim. Bilmiyorum ya arkadaşlar. Ya durdurun. Ah, çok kötüydü. Ay, midem bulandı. Tam kusacak üzereydim. Beni de indirin diyecektim de zıpladım yani. Ama bineceğim. Ne yapalım şimdi? Gel bir şey şu tarafa binelim. Burada da en sevdiğim şey. <gasps> Şunu ayıcık alalım iki tane. Tamam. Olur kanka. Olur Melisa'cığım. Nasıl ortasına bir dakika. Sen mi alacaksın? Kredi kartı geçirelim. Çık. Geçirdim. Bu senin. Aa, ben ahtapot çok seviyorum zaten. Evet. Bu ahtapot benim. Ben de balinayı. Çok güzel. Hemen gel oturalım. Sen onu otur, ben de bunu oturayım. Woohoo! Yappa! Çok güzel. <laughs> Ay, çok güzel. Yappa! Uçuyoruz resmen.
Aynen. Aa. Arkadaşlar bir tane gizli yer buldum. Bakın çok güzel. Ama şimdi değil. Hadi bakalım çık bakayım ben sana. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 2'deyiz biz değil mi arkadaşlar? Aynen 3'e gideceğiz. 1'e gidelim. 2'deyiz ya. 1'e gidelim hadi bakalım. Açılması biraz uzun sürüyor. Geldik. Gel bir şeyler yiyelim. Anam. Karnım biraz acıktı. Şurayı yere bırak. Dur şuradan geçelim. Patates kızartması isterim. Şundan isterim. Ben de aynısından alayım. Aynı porsiyondan. Tamam efendim, geçeyim mi kredi kartınızla? Aynen. Aynen tamam geçtim. Çok güzel şortunuz var maşallah. Hadi gel şu tarafa gidelim. Aynen. Ay çok güzel bu. Hadi binelim şunu. Efendim hızlı mı yapalım yavaş mı? Ya zaten hızlı yapıyor değil mi? Aynen aynen. Woo! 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 Çok heyecanlıyım. Efendim fotoğrafımız burada zaten. Bir tane daha çekelim ister misiniz? Aynen evet. Yaptı. İki tane çektik. Gel. Gel. Şunu atalım aynen ya. Bir tane daha hadi gel. Yes. Güzel şeyler yapıyoruz ama. Aynen aynen. Gel. Hadi binelim kanka. Ya herkes biniyor. Geç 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 öne geç. Öne geç öne. Çekilir misiniz? Bin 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 bin.
Hadi in in in. Verir misiniz? Tamam. Çöp atalım ya. İstemiyorum ben böyle şeyler, sevmem. Ama ben de. Hadi gel. Azıcık şimdi en altı gidelim. Yes. Biraz mısır falan alırız. Ondan sonra bir şeyler yeriz, ondan sonra gideriz eve. Ondan sonra birkaç bir şeyler yaparım. Yapalım. Aynen. Arkadaşlar şimdi aynen geldik. Burası çok sakin, sessiz yemin ederim. Kızım sen ne sandın yani? Bir şey mi sandın? Tren varmış. Böyle şeyler varmış. Hadi gel şu dönme dolaba binelim. Merhabalar. Merhabalar. Biz bir bilet alacaktık. Kaç lira bir bilet? Bir bilet. Oo. Onun da 20 yani. 20 lira efendim ki bilet. Yok yok almayalım. Yok. <laughs> Ya yemin ederim 20 lira mı vereceğiz bileti? Ay öleceğim. Burada neler var? Hiçbir şey yokmuş ya. Gel şöyle. Burası girişmiş. Burası değilmiş aslında. Ay bir tane şey. Bu ne? Bak şurada bir tane daha burada kartı var. Al bunu da ablacığım. Böyle peşinat var mı? Ay. Ama şöyle gidelim, ondan sonra eve yani evden önce şeye gideriz. Mısır alabilir miyiz abla ya? Olur kızım. Kaç tane mısır istiyorsun? 2 tane olsa olur yani. Tamam. Aynen para harcıyoruz. Gel canım. Geçerken söylüyoruz. Çok güzelmiş aynen. Hadi gel şuna binelim, dönme dolaba. Ben buna bineyim, sen şuna bin. Aynen. Woohoo! Oh my god! Çok güzel gidiyor. Durun.
<laughs> Ölecektim. Ay ben de. <coughs> Ay kusmak üzereyim. Hadi şimdi çıkalım. Alışverişe gidelim. Şimdi arkadaşlar alışverişe gidiyoruz. Alışverişten sonra artık evimize gideceğiz ve yatacağız, uyuyacağız. Ve artık videomuz sona erecek. Ama arkadaşlar sizden en önemli şey, istediğim şey abone olun ve like atmayı ve katılmayı unutmayın. Ama en çok da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hangi mağazaya gidelim? Şu mağazaya gidiyoruz arkadaşlar. Bu mağaza bizim özel mağazamız. Çok güzel bir mağazamız. Aynen. Giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra birkaç alışveriş yapacağız. Deneyim yapacağız. Ve ondan sonra arkadaşlar bitiriyorum. Ne oluyor ya? Ay, oldu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk abla. Hoş bulduk abla. Biz şey yapacaktık. Alışveriş yapacaktık. Çocuklar şunu şuraya koyarsınız, memnun olacağım. Ben şunu deneyeceğim. Tamam. Bir de şunu. Ay dur, denemedim yanlışlıkla. Şu ikisini deneyeceğim. Şunu deneyeyim. Güzel oldu. Şu. Bu da güzel oldu. Aynen, iki tane alabilir miyim? Tamam. Şu poşet alayım. Sağ olun. Şimdi ben de ne alsam ki acaba? Şunu deneyeceğim. Ben fazla kıyafetim olduğu için bir tane bir şey almak istiyorum. Tamam. Ay. Hayır benden. Hayır benden yapalım canım. Şimdi oyuncaklarımızı da alalım. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimizi yaptık. Aynen. Alışveriş yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Mağazadan çıkıyoruz. Ve çıktık mağazadan arkadaşlar. Evimize gidiyoruz ve yerleşiyoruz. Ve ondan sonra videoyu bitiriyorum. Ve veda edeceğim size. Aynen, şimdi çıktık arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik evimize. Oh canım evim, canım evim ki gibi yani. Ay abla sen ne aldın? Bir tane mi aldın? Aynen aynen. Uf, ay belim yoruldu. Zaten denedim orada. Yarın okula giderken giyerim. Aynen şimdi abla üstüne rahat bir şeyler giy. Aynen öyle yapacağım. Şunu giyeceğim. Hindili mindili. Onu giyeceğim. Şimdi yatağımın üstüne şunu koyacağım. Çünkü o benim yatağım için. Değişelim abla. Bu bende var çünkü. Tamam ablacığım, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi geldik eve. Ve şey yapıyoruz. Her şeyimizi yerleştiriyoruz. Ben iki tane şey aldım arkadaşlar. Nasıl güzel ama değil mi? Çünkü benim güzel seçimlerim olur. Kendime de severim. Hoppa. İki tane poşetimiz birikti valla. Evet, ben de üstüme rahat bir şeyler yapayım. Şimdi kanka arkadaşlar akşam oldu. Akşam yemeğini aşağıda yiyeceğimiz için aşağı inelim. Tamam. Hadi Melisa. Tamam. Büşra geliyorum. Bir dakika bekle. Gel bakalım. Arkadaşlar birinci kata iniyoruz ve yemek yiyoruz ve artık uyuyoruz. Size elveda yapıyoruz. Ey. Hı. Evet, geldim arkadaşlar. Hadi gelin aşağı inelim. Oh, güzel yemek yemek istiyorum. Ve uyumak istiyorum. Öyle böyle değil, uyumak istiyorum. Ah, yemeklerini yedik sayalım arkadaşlar. Hadi yukarı çıkalım. Ana. Çocuklar yukarı mı çıkacaksın? Ana yarın okul var. Yani yarın okul olduğu için işte yani voleybol turnuvamız olduğu için o yüzden erken uyumamız lazım. Saat 8 gibi mi ne çıkacağız? Tamam.
Oh be, hele şükür evimizdeyiz ve uyuyacağız arkadaşlar. Çok uykumuz geldi. Ve ben uyumak istiyorum. Odama direkt geçip uyuyacağım ben de. Öyle bir değil, uykum geldi arkadaşlar. Arkadaşlar size burada son elveda edeceğiz artık. Arkadaşlar iyi geceler, iyi uykular. Ben uyuyorum. Evet arkadaşlar, bugün yani bu kadardı günlük rutinimiz. İyi geceler ve görüşürüz arkadaşlar. Evet.